Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Mehmet Avcı, yargı bağımsızlığı ve muhalefet belediyelerine yönelik açılan soruşturmalarla ismi gündeme gelen Akın Gürlek'in Adalet Bakanlığı görevine atanmasına yönelik değerlendirmelerde bulundu. Tepebaşı Belediyesi ve Odunpazarı Belediyesi'ne yönelik açılan iddianameler üzerinden iktidarı eleştiren Avcı, 24 yıllık AK Parti iktidarının ele geçiremediği tek kale olan Eskişehir'in hedef alındığını söyledi.
Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Mehmet Avcı, yargı bağımsızlığı tartışmaları ve adı muhalefet belediyelerine yönelik soruşturmalarla gündeme gelen Akın Gürlek'in Adalet Bakanlığı görevine atanması ve kentte belediyelere açılan iddianameler üzerinden iktidara eleştiriler yöneltti.
Ağırlıklı olarak İBB, İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması kapsamında ismini çok duyduk ama biz Akın Gürlek'i öncesinde de tanıyorduk. İşte çünkü bu olayların öncesinde de hatırlarsınız Ümit Özdağ'ın tutuklanması sürecinin savcısı da Akın Gürlek'tir. Şimdi Akın Gürlek tabii bir dönem Adalet Bakanı Yardımcılığı da tabii bu vesileyle yaptı. Ha, bulunduğu geldiği yer şu an için abes bir yer değil. Bulunduğu konjektür gereği, mesleği gereği ve yaptığı konum gereği anormal değil. Hani burada anormal olan ne? Şimdi biz bu olayların siyasi olduğunu söylüyorduk. Çünkü hukuk kişiye göre, ideolojiye göre değil, anayasal çerçeveye göre hukukun üstünlüğü uygulanarak ve tarafsız olmakla kıymetlidir. Biz Akın Bey'in Cumhuriyet Başsavcılığı yaptığı dönemde bu tarafsız olduğunu görmedik.
Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ve Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'a karşı iddianamelerin problem yaratmayacağını da vurgulayan Avcı sözlerine şöyle devam etti.
Şimdi Belediyeler Kanunu soruşturmaya açıktır, denetime açıktır. Bu sebeple de işte belli periyotlarla denetimler geçirirler. Bunlar gayet normal süreçler. Bu davalar, evet, detaylarına daha hakim değiliz. Çok detaylı bir şekilde ama çıkan başlıklar konusunda çok ben bir problem olacağını zannetmiyorum. Çünkü oluşabilen teknik hatalar da olabilir veya yanlış şekilde lanse edilmiş de olabilir. Bir belediye başkanımız Ahmet Bey, Ahmet Ataç 25 yıllık bir siyasetçi, Tepebaşı'nın güvenini kazanmış. AKP iktidarı döneminde hani sadece bir dönem haricinde hiç kaybetmemiş ve her seçimde oylarını arttırarak gelmiş bir belediye başkanı. Doğal olarak hani toy birisi değil, bu hataları yapmayacaktır. Kadrolarını da hep ona göre dizayn etmiştir. Ben o açıdan, o bölgeden, o davayla ilgili çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum.